Kur'an-ı Kerim'in indirilişi. Başlangıç. Kur'an-ı Kerim, Allah tarafından son peygamber Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vahiy yoluyla indirilen kutsal kitaptır. İndirilişi altı yüz on yılında Mekke yakınlarındaki Hira mağarasında başlamıştır. İlk vahiy, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kırk yaşında iken Ramazan ayında Cebrail aleyhi ve aleyhisselam aracılığıyla ilk vahiy gelmiştir. Bu vahiy, Alak suresinin ilk beş ayetidir. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan, işte embriyo, yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti, insana bilmediğini öğretti. Alak suresi bir beşinci ayetler. yirmi üç yılda indirilişi. Kur'an, Hazreti Muhammed'e yirmi üç yıl boyunca parça parça, işte ayet ayet, sure sure indirilmiştir. Bu sürecin on üç yılı Mekke'de, on yılı Medine'de geçmiştir. Sebep: Ayetler o dönemde yaşanan olaylara, sorulan sorulara veya ihtiyaç duyulan durumlara göre inmiştir. Buna nüzul sebebi denir. Tamamlanışı. Kur'an-ı Kerim'in indirilişi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem vefatından kısa bir süre önce tamamlanmıştır. Cebrail'in görevi. Vahiy meleği Cebrail aleyhi ve aleyhi ve sellem Kur'an'ı Hazreti Muhammed'e Allah'ın izniyle getirmiştir. Ayrıca her yıl Ramazan ayında Hazreti Muhammed'e o zamana kadar inen ayetleri tekrar ettirirdi. Bu son yıl iki kez yapılmıştır.